Her zamanki gibi biz eylem olduğunu öğrendik. Daha doğrusu zaten basın çağrıldığı için davet edildik ve davet edildiğimiz yere gittik. Sakarya Caddesi'ne gittik. Daha henüz kimse gelmemişti. Beklemeye başladık. Artı TV muhabirleri vardı ben gittiğim zaman. Birlikte beklemeye başladık ve polis bizi görünce elimizde kameralar olduğunu, fotoğraf makinesi olduğunu görünce geldi ve basın mısınız diye sordu. Evet dedik. Ne için geldiniz diye sordu. Biz de eylem olduğunu ve bunu takip edeceğimizi söyledik. Takip edemezsiniz dedi direkt zaten bir tanesi. Burada eylem olmayacak dedi. Eylem Adakale sokakta olacak. Sakarya Caddesi'nin biraz ilerisinde olacağını söyledi. Oraya gidin, orada bekleyin dedi. Biz de yani eylemin KESK çağrı yapmıştı İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik. Sakarya Caddesi'ne çağırdığı için, öyle bir çağrı yaptığı için biz burada bekleyeceğimizi söyledik. Çünkü Adakale'de yani eylem yerinin değiştiğine ilişkin KESK'ten bir açıklama yok. Biz de onları bekleyeceğimizi ve onlar gelip de Adakale sokakta yapacağız dediği takdirde zaten onlarla birlikte oraya gideceğiz. Yani onlar başka yerde yapacak da biz illa Sakarya Caddesi'nde beklemeyeceğiz. Hani Sakarya Caddesi'ne gelme sebebimiz zaten eylemi takip etmek istememiz. Bize ısrarla oradan uzaklaşmamızı söyledi ve eylemin olmayacağını, zaten eyleme müdahale edeceklerini baştan bize söylemişti polis. Daha sonra biz ama ısrarla bekleyeceğimizi söyledik. Çünkü her eylemde bizi engellemeye çalışıyorlar. Çünkü müdahale edecekler ve bunun çekilmesini istemiyorlar. Özellikle Ankara'da var bu. Ankara'da hiçbir eyleme izin verilmiyor artık. Özellikle Kürtlerin eylemine, yani Kürt halkının taleplerini dile getiren eylemlere ve muhalif olan tüm kesime yönelik bir baskı söz konusu. Bunu Ankara'da çok fazla hisseder olduk. Biz gazeteciler olarak artık şunu söyleyebilirim, işimizi kesinlikle yapamıyoruz. Ben bir eyleme gidiyorum, oradan ne görüntü alabiliyorum, görüntü alamadığım gibi, habere ulaşamadığım gibi, ne olup bittiğine dair bir bilgi alamadığım gibi bir de saldırıya maruz kalıyorum üstüne üstlük. Ve biz artık dedik ya gitmeyeceğiz yani. Madem öyle siz bizi engelleyemezsiniz çünkü yaptıkları zaten yasa dışı. Neden beni uzaklaştırıyorsun? Uzaklaştırmana tamam, eylem eğer yasa dışıysa yani tırnak içinde ya da yasalara uygun bir yeri yoksa müdahale de edersin. Ama gazeteciye niye müdahale ediyorsun? Niye çekmesini istemiyorsun? O gün orada hiç kimse görüntü alamadı. Daha sonra Mezopotamya'dan ve Jinnews'ten arkadaşlar geldiler. Onlar da bizimle birlikte orada beklemeye başladılar. Polis bizi orada ite ite biraz eylem alanından uzaklaştırmaya çalıştı ama biz de gitmeyeceğiz yani. Bunun başka bir yolu yok. Hani gözaltına alırsan da al. Yani onları dinlediğimiz noktada, taviz verdiğimiz noktada evet şurada bekleyin, hayır burada bekleyin, iki adım ötede bekleyin. Yani hayır beklemeyeceğim ya, burada bekleyeceğim. Yani bundan sonra yani ben <laughs> aslında şahsım adına söyleyeyim, gitmeyeceğim yani. Çünkü ben işimi yapamıyorum. Benim işim orada ne oluyor ne bitiyor. Polis izin vermedim, ben bunu da yazmak zorundayım.
Polis eylemciyle orada görüşüyor mu? Ne görüşüyor mesela? Ne konuşuyorlar? Nasıl bir tartışma yürütüyorlar? Bu yapılan hukuki mi değil mi? Polis orada hukuki bir gerekçe sunuyor mu? Ben bunu görmek istiyorum mesela. Bunu da haberimde yansıtmak istiyorum. Yasa dışı ise evet, yasa dışı bir eylem düzenlendi ve polis de müdahale etti diyeyim. Madem haklısın. Kendileri de bildikleri için siyasi süreçten kesinlikle bunun bağımsız olduğunu düşünmüyorum. Bir siyasi seçimlere de gidiliyor ve baskıların artacağını da düşünüyorum bu konuda. Özellikle muhalif kesime yönelik sürekli gözaltıların, sürekli bu tür baskıların, en ufak bir basın açıklamasına bile muhalefetin en ufak bir talebini, bir isteğini dile getirmesine bile izin verilmeyecektir diye düşünüyorum. Ama bu baskılar karşısında bütün gazetecilere de çağrımdır. Yani öyle Twitter'dan oradan buradan değil. Yani birlikte sahadayken bir araya gelelim, eylemi birlikte bekleyelim. Gidin dediklerinde birlikte direnirsek, birlikte gitmezsek, ısrarla o eylemi çekeceğimizi söylersek, yani bir gün saldıracak, iki gün, hadi gözaltına alsın, ne yapabilir başka? Çünkü yasa dışı bir yaptığımız bir iş yok. Aslında onların yaptıkları yasa dışı. Yani bu meşrulukla hareket edersek ve birlikte bir dayanışma gösterirsek ancak bu önümüze çekilen barikatı, seti kırabiliriz diye düşünüyorum.
Tutuklanan 16 gazeteci arkadaşımız için açıklama yapmak istemiştik. Ulus'ta toplandık. Daha doğrusu toplanamadan 2-3 arkadaşımız, 3 gazeteci arkadaşımız darp edilerek gözaltına alındı. Aynı alanda biraz ileride muhafazakar, yani daha doğrusu radikal İslamcıların eylemi vardı. Yeniden Refah Partisi'nin çağrısıyla onur yürüyüşü hedef gösterilmişti. Polis onlara hiçbir şey yapmazken biz henüz alana gelmeden darpla alındık ve bir araya bile gelemedik. Tunalı tarafında eylem olacaktı. Orada gençler alana çıkar çıkmaz polis saldırısı anında karşılarına polis saldırısıyla karşılaştılar. Biz de doğal olarak görüntü almaya çalışıyoruz. İşimiz bu ve oradaki şiddeti teşhir etmek zorundaydım. Biraz yaklaştım. Tabii ki polis yani hiçbir uyarı yapmadan zaten darp ederek bizi uzaklaştırıyor sürekli olarak. Kameramızı vuruyor, bizi itekliyor. Yani sürekli bunlara maruz kalıyoruz. Orada çocukların yüzüne gaz sıkılıyordu ve ters kelepçe yapılmıştı. Hani bunu görüp hem mesleki olarak hem etik ahlaki olarak hani dayanılacak bir durum söz konusu değil. Bunu yansıtmak zorundayım ve yaklaştım. Bir şekilde polisin biri beni hedef gösterdi. Nasıl bu şekilde davranırsın diye. 4 polisin aynı anda saldırısına maruz kaldım. Ve yüzüme gaz sıkıldığı için yaklaşık 40-45 dakika nefes darlığı yaşadım. Hastaneye gitmeme rağmen çok zor atlattım. Geçenlerde de KESK'li kadınların İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir açıklaması olacaktı. Bizi hiçbir şekilde alana yaklaştırmadılar. Zaten bir eylem yok. Orada bir saldırı söz konusu değil. Yani o gün eylemcilere hiçbir şey olmadığı Olmasın zaten. Tamamen basın emekçileri şiddet gördü. Burada da daha çok muhalif diyebileceğimiz alternatif, yani özgür basın vardı. Ana akım zaten bu tür şeyleri hiçbir zaman takip etmiyor. Bütün hak ihlallerinde sokakta biz oluyoruz. Ve burada bir mukavemet söz konusu da değil. Bizim dile getirdiğimiz basınız, işimizi yapıyoruz, çekmek zorundayız. Bunu tekrar tekrar söylemek zorunda bırakılıyoruz. Biz sizin işinizi engellemiyoruz. Ancak itilip kakılıp beni buradakinde de çantamdan çekerek yere düşürdü. Niye kadından başlayalım? Zaten iktidar kadın düşmanı politikaları sabah akşam bizim aleyhimize karar alıyor. Doğalında onun polisi de, iktidarın polisi de bu şekilde davranır. Evet, orada bizim kartlarımızı gördüğünde JinNews olsun, Mezopotamya olsun bize ekstra baskı yaratılıyor. Çünkü biz onlardan korkmuyoruz ve bütün şiddetlerini teşhir ediyoruz, işkencelerini gösteriyoruz. Onlar bu işkenceyi uygularken zaten korkmuyorlar. Bir korkuları yok. O sokakta sen çekim yaparken o sırada seni öldürebilir. O kadar gözleri kara ki. Ama biz korkmuyoruz ve çekmeye devam ediyoruz.